Sizi bankalardan ayıran temel faktör nedir? Faiz oranlarınız nedir?
Çok güzel bir soru.
Batmış kişiden nasıl tahsilat yapıyorsunuz? Üç soru tek.
Ya bence çok güzel bir soru bir kere. Çünkü bankalarla bizi mukayese etmek doğru. Çünkü iki tarafta kredi sağlıyor. Bizim avantajlarımız bir tanesi hız. Ben Parafinans Faktoring'in genel müdürü olarak biz müşterilerimize yeni bir ürün sunduk. Bir dakika içinde ön onay veriyoruz getirdikleri alacak işlemine. Bunun dışında daha az prosedürümüz var. Bankalar ağırlıklı olarak müşterilerin kendi bilançolarını kredilendirmek istiyorlar. Yani orada bir takım rasyolar var. Onları değerlendiriyorlar. Bizim tarafta müşterinin kredibilitesi elbette çok önemli. Ama biz satış yaptığı ve alacak doğan, yani iskonto ettiğimiz şeyin değerliliğini de ölçüyoruz büyük oranda. Bankalar bazı dönemlerde mali yapıları zorlanan firmalarda daha tedbirli olabiliyorlar. Ama biz alacağın kalitesini çok iyi analiz ederek bu firmalara nefes alma fırsatı veriyoruz. Bakın çok enteresan bir istatistik vereyim size. Lehman Brothers krizinin hemen ertesinde 2009 yılında ben mutlaka her sene şeye bakarım. Faktoringlerin reel sektöre sağladığı kaynakla bankalarınkini mukayese ederim rasyo olarak. 2009 yılında faktoringlerin %3,20'lerden kriz öncesinde TL krediler içindeki hacmi %5'lere çıktı. Biz kriz dönemlerinin tamamında toplam reel sektörün ihtiyaç duyduğu nakdi fonun belli bir oranda üzerine çıkıyoruz. Kendi payımızı geliştiriyoruz. Önümüzdeki dönemde de umarım öyle bir kriz bizi beklemiyordur ama burada da göreceksiniz faktoringin payı artacak burada. Çünkü biz en altta mikro işletmelere fon sağlıyoruz. Daha kırılgan yapıları olan firmalara.
Evet.
Bu çark aşağıdan dönmeye başlıyor. O KOBİ'yi döndürüyor. KOBİ kurumsal firmaları döndürüyor. Bizim oradaki fonksiyonumuz belki büyüklük olarak bankaların yanında daha hacimsel olarak küçüğüz ama fonksiyon olarak tetikleme anlamında son derece önemli.
Daha büyük etkisi var değil mi?
Evet. Onun dışında faiz tarafı galiba dediniz. Faiz tarafında veya masraflar, maliyet tarafı şeyinde.
Faiz oranlarınız nedir diye sormuş izleyicimiz.
Şimdi faiz oranlarına tabii burada cevap vermem mümkün değil, tahmin edeceğiniz gibi.
Peki batmış.
Piyasa şartlarına göre ama biz şunu söyleyebilirim.
Evet.
Biz belli bir faiz oranı alıyoruz. Bir de masraf ve komisyon tahsis ediyoruz şeylerden. Son derece de düşüktür masraf komisyon oranlarımız. Toplamda baktığınız zaman bankalarla rekabet etmese de ona yaklaşan imkanlar sunuyoruz, öyle söyleyeyim.
Peki iflasını istemiş bir şirketten tahsilatı nasıl sağlıyorsunuz? Sağlayabiliyor musunuz? İzleyicimiz Gökhan Kara'nın üçüncü sorusuydu.
İflas etmiş bir şirketin sahip olup olmadığına göre cevap <laughs> vermek isterdim ama Şimdi ticarette sıkıntılı dönemler oluyor. Yani iflas demek teknik olarak borcu ödeyemez hale gelmiş olmak demek. Hangi hukuki dayanakla giderseniz gidin o şeyi nakden tahsis etmeniz imkansız. İflas eşiğinde olan firmalarla ilgili sorduğunu ben tahmin ediyorum. Bu firmalarda bizim açıkçası protokollerle eğer inanıyorsak işin devamına, yani bu firma faaliyetlerini devam ettirebilecek ve iyi niyetli diyorsak bazen borcu yapılandırıyoruz bankalar gibi ve o yapılandırmaya uygun şekilde tahsis etmeye çalışıyoruz.
Peki Hakan Bey, şunu da sorayım. Bülent Bey özellikle karlılıklarda bir erime olduğunu söyledi geçtiğimiz yıllarla kıyasladığımızda.
Evet.
Peki siz karlılıklara ilişkin yılın ikinci yarısına yönelik öngörünüz ne olacaktır?
Şimdi
Piyasalarda daha da kırılganlığın arttığı bir sürece girdik.
aynen. Ya şimdi faktoring sektörü yüksek sermaye getiriliyle çalışır geleneksel olarak. Fakat bu sene ilk 6 ay diye baktığımızda sermaye getirisi, return on equity yaklaşık %13,5'lar seviyesine geldi. Yani bankalardan daha iyiyiz hala %25-30 seviyesinde. Ama ben yılın kalan döneminde bakın siyasi bir politik iç belirsizlik var. Onun dışında terörle ilgili maalesef sıkıntılarımız yeniden arttı. Dünyanın Amerika haricinde büyümeyle ilgili ciddi bir sıkıntısı var. Emerging marketlerde ciddi bir sıkıntı var. Bunları toparladığımız zaman bizim iç talepte ciddi bir yavaşlama var. Bunları dikkate aldığımızda bu sene burada olağanüstü bir sıçrama ben beklemiyorum açıkçası. Ama
Geçtiğimiz peki yıla göre paralel mi olacak bu yıl, yoksa daha bir daralma mı bekliyorsunuz sektör?
paralel paralel olur ama hacim olarak biraz yukarıda oluruz.
Daha paralel olacak.
Yani benim tahminim geçen sene 116 milyar liraydı hacim. 130 milyar lira civarında bir işlem hacmiyle kapayacaktır sektör. O da yaklaşık %12 benim büyüme tahminim. İşleme.
Hacimsel olarak bir artış olmasına karşı karlılıklarda paralellik, karlılıkta paralel bir yıl olacak.
Karlılıkta evet. Çünkü sorunlu işlerdeki artışlar nedeniyle bir miktar gerileme olacaktır.